Çok kıymetli Çamlık Mahallesi sakinleri ve tüm Çınarcıklı kardeşlerim. Çamlık Mahallemizin yıllardır süregelen sorunlarını çözmek üzere buradayız. Çamlık Mahallemizin en önemli sorunu olan yeraltı suyu problemiydi. Yeraltı su seviyesinin yüksek olduğu zamanlarda yüzeye çıkan sular Metin Aslan Caddesi'ne inmekte ve araç trafiğinin yoğun olduğu caddede su birikintileri meydana getirmekteydi. Ayrıca kanalizasyon bacalarına karışarak kanal taşmalarına da sebep olmaktaydı. Söz verdik, bu problemi çözeceğiz dedik ve şimdi sözümüzü tutma zamanı. Çamlık mahallemizde yapılan çalışma kapsamında Petko Çeşme mevkiinde su toplama havuzunu tamamladık ve beş yüz metre yeni yağmur suyu hattı döşedik. Bu kapsamda yüz kamyon harfiyat toprağı kaldırıp elli kamyon yeni dolgu malzemesi serdik. on beş bin metrekare parke taşı kullanarak Çamlık mahallemizin tüm sokaklarının parkelerini yenilemeye başladık. Bu sokakların bir kısmı tamamlandı, bir kısmı ise çalışmaları devam ediyor. Çamlık'ta gerekli görülen tüm sokaklarımıza yağmur suyu ızgarası ilave ederek yağmur ve yeraltı suyu sorununu tamamen bitireceğiz. Çamlık Mahallesi'ne yapacağımız çalışmalar bunlarla sınırlı değil. Zamanı geldikçe yenileriyle karşınıza çıkacağız. Siz istediniz, biz yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Verdiğimiz tüm sözlerin arkasındayız. İnsanların sokağa çıkmaya çekindiği bu zor günlerde Çınarcığımızın her köşesinde sahaya inerek fedakarca çalışan, başta temizlik işleri, fen işleri, zabıta personelimiz olmak üzere tüm işçi ve emekçi kardeşlerime ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Hepinizin emeğine sağlık, gönlüne sağlık. Çok kıymetli Çınarcıklı kardeşlerim, yakında Karpuzdere'den, Taşliman'dan ve diğer mahallelerimizden projelerimiz olgunlaştıkça sizlere seslenmeyi sürdüreceğiz. Unutmayın, evler size, Çınarcık bize emanet. Herkese saygılar sunarım. Allah'a emanet olun.